Sevgili günlük. Kamerayı silelim. Oy. Bugün hayatımın en maceralı günlerinden bir tanesiydi. Maceralı ve yorucu. Kaza yaptım. Sağ tarafım felaket ağrıyor. Bacağım şişmiş. Ee, hatta bir dakika. O kadar belli olmuyor ama çok pis düştüm ya. Çok oğlum bayağı acıyor yalnız ha. Allah'tan kırık ya da kanama yok. Ee, bugün sekiz Mayıs. Söyledim mi hatırlamıyorum da bir daha söyleyeyim. sekiz Mayıs iki bin yirmi bir. Ee, yağmurlu bir güne uyandık ve aslında o yağmurun kaza habercisi olacağını tahmin etmem gerekiyordu. Ee, başta güzel gidiyordu her şey. Ee, sınava girdim ve sınavım da güzel geçti. Ee, en son iftar saatine yakın bir sipariş geldi Cevizlibağ'dan. Yan yola bağlanacağım E beş ve çok yavaş gidiyordum. Yani yirmi ile falan gidiyordum. Birden arkanın hakimiyetini kaybettim. Yerde ıslak olduğu için bir sürüklendim. Abartmıyorum. Ee, rahat on iki on üç metre sürüklendim motorla beraber. Sonra motoru bıraktım. Motor daha sürüklendi. Yerde yattım bir on on beş saniye olayı idrak etmek için. Arkamda da sipariş vardı. McDonald's siparişi. Tabii dağılmış, şey olmuş. İşte kalanlarını ben yedim. İptal oldu sipariş çünkü. Bir kısmını çöpe attım. E, yenmeyecek gibiydi çünkü. Akşama akşam babamla konuştum işte. En son sipariş için saat dokuzda bir daha girdim. Çocuk şey dedi bana telefonda. Ee, abi dedi çalışabilecek gibiysen, hani gibi değilsen kapatayım sistemi dedi. Ben dokuz paket atmıştım. Dedim bari bir tane daha atayım, bizim bonus muhabbeti var ya, bonus alayım. <clears throat> Halbuki çalışamayacak gibiyim şu an. Acayip ağrım var. Ee, akşama babamı aradım. Telefonda konuşayım dedim. Sesini duyayım dedim. Ee, işte dönüyorum. Sipariş teslim ettim. Eve dönüyorum. Dönüş yolunda bir taksi yanımdan bir geçti. İleride yakaladım. Hayatımda ilk defa babamın yanında küfrettim. Telefonda babam o sırada.
Adama bağırdım ya dedim o nasıl geliş ya dedim. Çıkardı ki pencereden kafasını şey dedi. otuz dört Trabzon Hatay Yozgat sıfır bir plakayı bile unutmuyorum. Sana ne lan dedi, istediğim gibi giderim. Oğlum dedim senin taksicilik hayatını bitireceğim. Aradım polise. Ekip çağırdım. Ekipler geldi. Abi dedim bak dedim taksi şurada duruyor. Böyle böyle. Şikayetçi misin dedi. Sonra dedim ulan dedim şikayetçi olsam şimdi karakol marakol uzayacak. Uykum da var. Yorgunum da. Abi yok dedim hani siz bir uyarın konuşun falan filan. Gittiler konuştular işte. Ee, arkasına belediye aradım. İşte beyaz masaya şikayet ettim. Sicil puanı düşecek muhtemelen ondan ötürü. Ee, işte beyaz masayı şikayet ettim. Telefonu kapattım. Baktım o taksi yanımdan geçiyor. Durdu gelsene sen şöyle dedi. Gittim. Ben kavgaya hazırdım. Adam kavga etmedi ama sakin durdu. Ben de sakin durdum. Zor oldu ama. Dedi ben de tehlike atacak bir şey yapmadım ki dedi. Öyle yanından çok yakın geçmedim sana dedi. Ya dedim nasıl geçmedin? Benim bu arada sahiden bir tane GoPro almam gerekiyor ya. Yani kazalar olsun, böyle dengesiz sürücüler olsun. Bir tane aksiyon kamerası gerekiyor. Çünkü bir gün öleceğim. Gerçekten bir gün öleceğim. Ben bunu biliyorum. Ama en azından hani şu an izlediğim için ben izlediğimde belki kendime saçmalama bırak ya falan diyorum ama izleyebilirsem ömrüm yeterse. Ee, bir gün öleceğim ama bu ölümümün benim suçum olmadığının bilinmesini istiyorum arkamdan. O yüzden bir tane aksiyon kamerası şart. Şu an şu şuradan şöyle şuradan şurası felaket ağrıyor. Sağ bacağım da ağrıyor. O yüzden şey tam sağa dönük yatamıyorum. Aşağım sola dönük. Yani aşağım sırt üstü şu an. Hani kıçım yatağa değiyor şu an <laughs> tamamen. Ee, öyle. Yarın sınav yok. Yarın mümkün olduğunca az, az çok paket atmam gerekiyor. Çünkü bugün çok az çalıştım. O kazadan ötürü bayağı vücudum adrenalin salgıladı ve e, kazadan sonra aynam kırıldı. Kazıkçılar aynaya da yüz lira istediler. kırk liralık ayna normalde. Hatta yüz yirmi istediler. Çocuk abi dedim çokmuş ya dedim. Sonra şey diyor. Ya diyor yirmi lira bizim işçiliğimiz vardı hadi ama işçilik almayalım. Ya dedim başlarım öyle işte bantladım aynayı işte. İnternetten söyleyeceğim bu hafta. Şimdi idare ederim öyle bantla.
Çok yorgunum. Hayat ne kısa ya. Belki dün çektiğim günlük videosu bu kanalın son videosu olacaktı. Bugün biraz daha sert düşsem. Bir şey diyeyim mi? İnsan ölüme yaklaşınca anlıyor hayatın değerini. Ölüm aslında sana ne kadar yakınsa sen de hayata o kadar yakın oluyorsun. Bugün bunu fark ettim. Keşke son ana kadar gelmeden, son dakikaya kadar gelmeden, son saniyelere bırakmadan bazı şeylerin kıymetini bilebilsek. Hayat, sağlık, sevgi. Ama insanoğlu bilemiyor bunu. Neyse. Ben yatayım şimdi. Yarın yorucu bir gün olacak. Uykum var acayip. Ağrım var. Yarın yeni bir günde, kazasız bir günde diyeyim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oy. Oo, kaydı kapatamadım. Sağ kolum. Açamıyorum kolumu. Ah, açtım. Hoşçakalın.